Yani şey olmuyor abi.
LİFESOS L S üç yüz otuz üç sirenimizin bağlantısını anlatacağız.
Şunlar kurmuyor program falan. Bağlanmıyor.
Sirenimizi açıyoruz.
Ben bir şey yapayım.
<clears throat> Akümüzün bağlantı yeri burası.
Batman'dan farklı bir Wi-Fi aktarayım. Siz software'leri
Zaten ürünlerin modellerine göre var.
Bu şekil yan şekilde koyup bunu kelepçeleyebiliriz.
Telefondan aktarıyor. Bayağı bir yoğun. Ben size aktaracağım.
Öncelikle <clears throat> bağlantı yapmadan kablomuzu şuradan geçiriyoruz.
Ve tekrar şifreyi sen bilmiyorum.
Kablo için burada yer ayırmışlar. Kırmızıyı burada on iki artıya bağlıyorum. Siyahı on iki eksiye bağlıyorum.
Bakayım I P'yi görmüyor ama kullanmıyor.
Bizim L S dokuz yüz alarm panelimiz artı tetik gönderdiği için T R G artıya bağlantı yapıyorum. Eğer ki kullandığımız panel eksi tetik gönderirse T R G eksiye bağlantı yapmamız gerekir. Şimdi bu üç bağlantıyı yaptık. Diğer kablonun panele gittiğini varsayarsak şu an için bağlantı yapmıyoruz. Sirenimizin içine koymuş olduğumuz aküyü bağlıyoruz.
I P bir nokta on yapsana abi. Monitörü tak.
Ve şu an tüm ışıklar sabit. Bu şekil kapağın kapalı olması lazım. Bu ışıkların, e, ilk enerjiyi verdiğimizde on saniye ışıklar sabit yanar. on saniye içinde kapağı kapatmamız gerekir. Ben kapak yerine elimle tutuyorum. Şu an görmüş olduğunuz gibi devrede. Şimdi şunu tetik ucumu on iki volta dokundurduğum an tetikleme alıyor. Gördüğünüz olduğunuz gibi. Kapağın açık olduğunu varsayalım. Bunu tekrar yapacağım bağlantıyı. Şunu biraz kaldırmanız gerekir.
bir nokta on, yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta on yapacaksın.
Sen basacaksın bu sefer. Bas.
Kaydedin.
Basın tut. Hı.
Ağ geçidi falan bir nokta bir mi gözüküyor?
Şu an tekrar deniyoruz. Şu an siren devreye girmedi. Girmesi için bekliyoruz.
Bir saniye. Kaydettiniz değil mi?
Panele bağladığımızı varsayalım. Buradan on iki volt
bir nokta dört yapın I P'yi.
sirene voltaj veriyorum.
Az önce yaptığım.
Tetik ucum on iki volta verdiğim an gördüğünüz gibi
Kabloyu falan da bir kontrol edin.
şu an çalıyor. Panelde L S dokuz panelde bele bağladığımız kablo sirende T R G artıya bağlantı yapıyoruz.
Bir tane kabloyu kontrol et abi.
Kırmızıyı A U X'a, eksiği de A U X'un yanındaki C'ye bağlantı yapıyoruz. Sirenimiz kablolu L S üç yüz otuz üç. Şurada bir tane tırnağımız var. Bu tırnak buradaki switch'i kapatıyor.
Arada switch var mı? Direkt modemden çıkıp kayıt cihazına mı bağlanıyor?
İlk enerjiyi verdiğimizde on saniyelik ışıklar sabit yanar. on saniyelik bir süremiz var. on saniye içinde bu kapağı kapatmamız lazım. Bu bağlantıyı yaptıktan sonra bu bağlantıyı en son yapmamız gerekir. Aküsünü takıp kapağı bir anda kapatmamız gerekir ki siren devreye girsin.
Şimdi yazıyorum, bağlanmıyor. Buradan